Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz üçüncü bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Özdeş iki tane eşkenar üçgenin karşılıklı kenarları birbirine paralel olacak şekilde aşağıdaki gibi kestirilmesiyle elde edilen sarıya boyalı bölgenin çevresi on altı birimdir. Üstteki eşkenar üçgen iki birim sola ve sekiz kök üç birim aşağı doğru ötelendiğinde iki eşkenar üçgenin kırmızı renkli kenarları tamamen çakışmaktadır. Buna göre sarıya boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğuna göre örneğin burada kenarla buradaki diğer üçgenin bu kenarı birbirine paralel olmuş olur. Yine benzer şekilde burada kenarla da şurada gördüğünüz kenarlar birbirine paraleldir. Dolayısıyla karşılıklı kenarlar birbirine paralel olacağına göre buradaki şekil bir paralel kenar olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra iki birim sola ve sekiz kök üç birim aşağı ötelendiğinde e, buradaki kırmızı renkli kenarlar üst üste yani çakıştığına göre dolayısıyla ben burada şunu anlıyorum. E, bu ötelemeden sonra sekiz kök üç birim aşağı ötelediğimizde kırmızı renkli kenar şu e, diğer kenarın üzerine geldiğinde gördüğünüz gibi buradaki eşkenar üçgen buraya gelmiş oluyor. Ve şuradaki e, tepe noktalarını böyle birleştirirsem eşkenar üçgende burası simetri ekseni olmuş olur. Bu şekilde doğrusal olması gerekiyor ki eşkenar üçgenler özdeş olduğu için kenarlar üst üste gelmesi için aynı hizada bu şekilde gördüğünüz gibi olması gerekiyor. Şimdi buradan sonra e, bize soruda iki kök, e, iki birim sola ve sekiz kök üç birim aşağı ötelen dediğine göre buranın tamamı sekiz kök üç birim ve ben burada şunu anlıyorum dediğim gibi. Şuradan bir tane dikme indirdiğimde gördüğünüz gibi burası simetri ekseninden geç, geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu yukarıdaki eşkenar üçgen şuraya gelebilmesi için iki birim sola ötelendiğine göre şu aradaki mesafe gördüğünüz gibi iki birim olması gerekiyor. Şimdi eşkenar üçgende inilen dikme burayı iki eş parçaya böleceğine göre gördüğünüz gibi buralarda otuz otuz diye bölmüş olur. Yani şuralar otuzar derece ve burası karşıt kenarlar birbirine paralel olduğuna göre şurası toplamda altmış derece olduğuna göre şurası da e, U kuralına göre şurada U kuralına göre burası altmış derece ise şu aradaki açı yüz yirmi derece. Şuradaki açı da yine gördüğünüz gibi şurada gösterdiğimiz açı da otuz derece. Yani şurası da ters açılardan otuz derece olacağına göre şu üçgen otuz altmış doksan üçgeni olmuş oluyor. E, aynı şekilde yine benzer şekilde bakın bu da eşkenar üçgenin köşesi olduğuna göre burası yine altmış derece. Şu aradaki geniş açı da yine e, karşılıklı açılar toplamı yüz seksen derece olacağına göre U kuralından e, yüz yirmi derece olmuş oluyor. Şimdi buradaki otuz altmış doksan üçgenini artık kullanabiliriz. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı gördüğünüz gibi dört olmuş oluyor. Aynı şekilde ben e, şuradan da gördüğünüz gibi buraya da bir tane dikme indirirsem aynı şekilde. Bakın şurada bir paralel kenar oluşmuş oluyor. Yani şurası yine gördüğünüz gibi dörttür. Karşılıklı kenarlar birbirine paralel olacağına göre yine burada şuradaki açı gördüğünüz gibi otuz derece. Şu aradaki mesafede yine dört birim gelmiş oluyor.
Şimdi buradan sonra e, bunları anladıktan sonra şuralarda gördüğünüz gibi birbirine eş olan otuz otuz yüz yirmi üçgenleri olmuş oldu. Örneğin ben buraya K dersem şuradaki mesafede K. Yine benzer şekilde buralarda karşılıklı kenarlar eşit olacağına göre yine K K diyebiliriz. E, buradaki e, paralel kenarın yani sarı bölgenin çevresi on altı birim verildiğine göre orayı toplarsanız gördüğünüz gibi dört K artı sekiz olmuş oluyor. dört K artı sekiz on altı ise e, dört K buradan sekiz, K da buradan iki birim gelmiş oluyor. Şimdi o zaman bunları tüm değerleri anladığımıza göre artık paralel kenarın tüm kenarları burada belli olmuş oldu. Onu şu şekilde tekrar buraya çizersem sarı renkle gösterilen paralel kenarı şu şekilde yine buraya çizmiş oluyorum. E, bundan sonra gördüğünüz gibi şuradaki K değeri burası iki olmuş oldu. Diğer kenarda buranın tamamı altı birim olmuş oluyor. Şuradaki işte altmış derece olduğuna göre ben buradaki paralel kenar alanı sinüs alan formülüyle ya da dik indirerek çözebilirim. Ben burada dik indirerek çözeceğim. Örneğin buradan bir tane dik indirirseniz burada bir otuz altmış doksan üçgen oluşmuş oluyor. E burada doksanın karşısı gördüğünüz gibi iki ise otuzun karşısı bir, altmışın karşısı da burası kök üç oluyor. E burada taban uzunluğu toplamda altı birim, ona ait olan yükseklikte kök üç olduğuna göre paralel bölge, e, paralel kenarsal bölgenin alanı altı çarpı kök üçten gördüğünüz gibi istenen bölgenin alanı altı kök üç birim kare gelmiş oldu. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.